Rüya Avcıları. Hikaye, modern dünyada geçer ancak insanlar artık rüyalarını kaybetmiştir. Bilinçaltlarına gizlenen düşünce ve duygular bir zamanlar hayal edebildikleri rengarenk rüyaları yok etmiştir. Maria, bir rüya avcısıdır. Rüyaların nerede kaybolduğunu ve nasıl geri getirilebileceğini araştıran bu gizemli meslek, toplumun umutsuzluğuyla başa çıkmaya çalışır. Rüya avcısı, rüyaların neden kaybolduğunu keşfederken, bir grup insanın bilinçaltlarındaki güçlü düşüncelerin rüyaları çaldığını fark eder. Bu grup, insanların korkularını ve endişelerini sömürerek güç kazanmaktadır. Maria, bir ekip kurarak bu grupla mücadele etmeye karar verir ve insanların rüyalarını geri getirmek için mücadeleye girişir. Rüya avcıları, rüyaları çalınan insanların hayatlarını değiştirerek ve toplumun tekrar hayal etmeyi öğrenmesini sağlayarak dünyayı kurtarmak için çaba harcarlar. Rüya avcıları, insanların rüyalarını geri kazanmak ve toplumu yeniden hayal etmeye teşvik etmek için kararlı bir şekilde çalıştılar. Her biri kendi özel yetenekleri ve farklı düşünce dünyalarıyla birlikte bu zorlu göreve katkıda bulunuyordu. Maria, rüyaların gücünü geri kazanmak için gizemli bir ritüel keşfetti. Ancak bu ritüel, rüya çalan grup tarafından da biliniyordu. Bu yüzden zamanla yarışmaları gerekiyordu. Her bir rüya avcısı kendi rüya dünyalarını inşa etmek için bilinçaltlarını keşfederken aynı zamanda güçlü düşünceleriyle yüzleşmek zorundaydı. Grup zorlu bir yolculukla rüya çalanları buldu ve çatışma başladı. Ancak bu savaş sırasında Maria, rüyaların gerçek gücünün sadece bireysel dilekleri yerine toplumsal bir iyiliği temsil ettiğini fark etti. Bu bilgiyle rüya avcıları insanların ortak hayallerini ve umutlarını bir araya getirerek rüya çalanları mağlup etmeye çalıştılar. Sonunda insanların güçlü düşünceleriyle birlikte çalışarak rüyalarını geri kazanmalarına yardımcı oldular. Toplum yeniden hayal etmeye ve rüyalarını takip etmeye başladı. Rüya avcıları, dünyayı yeniden renklendiren ve insanların içsel dünyalarını canlandıran kahramanlar olarak kabul edildi.